Kəlbəhəmisin anasıyla babası araba doluydu.
Hə.
Dediler, dediler yedide mi biz burada olduk. Anasını da babasını da ikisini de arabada öldürdüler.
Təbə öldürərlər, qoyarlar mı qala?
Araba sürer biraz səs almış, iriymiş. Kabağımızda alçalma. Kabağımızda davuşların
Onun, ondan sonra geldik.
şey sambazını kesmiş, iki bacı bilirdi.
Gene diziye geldim.
Kızı biri kucak kucağına alır, o büyük kızı yatağına alır.
İran'dan töküldü, geldim Müselman.
Yoktu, kızlar da yoktu, atama.
Da, bura, burası Atatürk kurtardı da.
Arabadaydı.
İstəyirdi da, bura, burası Atatürk kurtardı da.
Arabadaydı.
Sözüm Atatürk gelene kadar ne yaşandı?
Kaçmıştık da. Gitmiştiler diziye, Rusya'ya. Ölen ölmüştü, kalan kalmıştı. Haber gelir. Vallahi Türk Ermeni kovaladı. Səhər bir, bir, iki, iki, İrandan, o yandan, bu yandan bir, bir, iki, iki töküldüler, geldiler. Geldiler, ne var? Damlar yok, yakıplar, söküpler, ne dağıtıplar. Ey. Efendim biraz evlan iyiydi. Olmayan da gedirdik.
Ahvalı necədir?
İdirdə <laughs> dilənirdi üç beş kuruş ya bir çörək mörəkdən alırdı, gəlirdi.
O,
Sabahına gene gedirdi. <laughs> Dilənməyə İdirə.
Belki siz nasıl yaşayırdınız o zaman?
E?
Ben ne yerdiniz, ne içirdiniz o zaman?
Biz də yetim idik. Allah rızası indi baxırdılar da kim nə verirdisə. E kötü dolandık, ölmədik da.
Ha, bacınla beraber.
Ha. Bu olmaz, bu olmasaydı ben öleceğim. Ben deyirdim.
Hələ görmür.
İndi buna deyirəm o zaman mən ataydın araza. E gözü kurtaraydın da.
Dədə görmür.
Evet, evet.
Allah razı olsun eylerden.
Peki bu Ermənilərdən e, dost olar mı adama? Bu kapıyı açırlar, Alican kapısını açırlar. Deyirlər Ermənilər gəlsin getsin.
Düşmandan da dost olar.
Kapıyı açırlar, Alican kapısını açırlar. Deyirlər Ermənilər gəlsin getsin. Bu işə nə deyirsən?
Dosttan da, düşmandan da dost olar. Erməninin gözü hələ bu torpaqdadır.
onu hazır doğru değil. O taya
Ermənilərdən e, dost olar mı adama? Bu kapıyı açırlar, Alican kapısını açırlar. Deyirlər Ermənilər gəlsin getsin. Bu işə nə deyirsən?
Dosttan da, düşmandan da dost olar. Erməninin gözü hələ bu torpaqdadır.
Onu hazır doğru değil. O taya adamlar yeşiller geçmiş axır. Onda o, o taya adamları kapıyı açıp koymuş, gelmiş koymuş. Gəlsinlər bunları öldürsünlər. Tək-tək adam da olay o taya geçibmiş.
Ha, indi olma.
Yesir idi, cahilə eləmə.
Ermeni deyirlər gelsin ha, ne ben devlet de o ne belirlerse onlar yaparlar onu. Biz bir şey diyemem.
E, arada millət tökülər də biz vurup çıxırdılar o ana.
Ama
O ana.
Sen açılmasını istəyirsən mi?
hey,
Kapı, Ermənistan kapısı açılsın mı?
yok. Yok yok aman aman. Eski dostlar düşmandan dost olmaz. Ermeninin gözü hala bu topraktadır. Bu toprak da Ermenimdir.
Hər, o zaman zulüm, o, o davı deyil idi, o zulüm idi. O.
Ermeni hala Azerbaycan'la Karabağ'da Ermeni ile dava eləmirdilər.
Evet.
Niye bu torpaq deyirdi benimdir? Ne ben devletin bir şey bilirdi abi, daha ona biz diyemeyiz.
E, bizim uşaqda cəbəxana, silah, çaxır yox idi ki, erməni ilə dava. Elə erməni köy köy dağıtdı. Ölən öldü, qalan da yesir oldu. Tək-tək adam qalıb qaldı.
Sizin silahınız yok muydu?
He?
Silah yok idi.
Yok, heç, heç, heç bir şey, heç bir şey. Ha, bizim erməni ilə davamız yox idi ki, birliktəydik. Padşahımız onlarıdı, böyüyümüz onlarıdı.
Bak, bu da taş burun var, yekün Ermeni Müsəlman.
Vəzir vəkilimiz də erməni idi. İndi o zaten İgdirdə alışveriş eləyirlər.
Beraber yaşayırlar.
İgdir yox idi, o taya keçirdilər alışverişə.
Elə, elə oldu ki, kafirler dedi elə bu Müsəlmanları buradan kaldıraq, bura bize sahip olaq. Kaldırdılar Allah için. İn, Atatürk bunların kitini sonunu kesti. Bura Ermenistan'dı, Ermeni'nin elindeydi.
Nasıl hacım? Nasıl?
He?
Ne dedin bir daha dene.
Atatürk olmasaydı Ermeni bu Müslümanları buradan yok edeceğiydi. Burası sahip olacaktı. Allah razı olsun ki Atatürk kurtardı.
Alacaqdı, doğru deyir, Salman doğru. Ha, Salman doğru deyir, erməni alacaqdı bizim. Allah Allah, Allah.
Haber geldi ki
Özü rəhm elədi millətə.
Atatürk vətəni kurtardı.
Xəbər gəldi ki,
Səhər bir, bir, iki kimi.
daha millət
Ermenilerden kurtardı.
<laughs>
atmadım. O yandan geldi. Bir gecik İrana dolduq.
Deyirəm o zaman mənə taydır Araza.
Ey,
Bəli, Allah şifa versin. Bəli, Allah şifa versin.
Sana hara da verəcəyik. Haya yer yer.
Bak, bak.
Bak.
Elə gözüm.
Allah şifa versin.
Sana hara da verəcəyik. Haya yer yer.
Bak, bak.
Bak.
Elə gözümdə var, kor da deyiləm, kar da deyiləm.
Elə bilirəm nə deyirsən.
Elə yeriyirlər ki, ot kimi.
Nene merhaba nene. Çok sağ
Eşidir, yok.
Merhaba olsun.
olun kardeş. Allah razı olsun.
Her yerde sağ olun.
Estağfurullah. Çok sağ olun. Çok teşekkür.
Ya.
Peki bunlara bir şey daha sorak.
Çok memnun olduk. Allah sizden razı olsun kardeş.
Bunların tanıdığı bildiği yaşlı var mı heç? Böyle bu zulmü gören
Bunlardan yaşlı yok ya.
Buralarda.
arkada bunlardan tanıdık.
Tanıdığı bu yaşlı.